Bir soğan fiyatı yüzünden, bir patates fiyatı yüzünden vatandaşımızın ülkesini satmayacağına eminim. E, o yüzden de ben vatandaşımızın ferasetine güveniyorum.
Evet, bir izleyicimiz.
Soğan fiyatı da on liraymış bu arada ya, özür dilerim.
Soğan bugün e, on beş liraya satılıyordu Sarız'da, e, markette.
O, o.
Dedi ya bize soğan hala on beş lira, öyle bir zammam yok dedi.
Biz otuz liralık soğan aradık da henüz denk gelmedi.
Soğan aradık da bulamadık.
Şimdi otuz liraya soğan yok. Zaten soğan Adana'da geçtiğimiz hafta hasatı başladı. İlk turfanda soğanlar on yedi buçuk liraydı. Arkasından bir hafta yağmur yağdı. Çok da bereketli rahmet yağdı. O süreçte soğanları toplayamadılar. <coughs> Ama şimdi soğan hasatı başladığında önümüzdeki haftalarda soğan yedi buçuk liraya kadar düşecek.
Efendim bir birkaç program önceki e, buradaki yayında Murat Cahit Cıngı Bey e, dedi ki otuz liraya soğan var mı dedi.
Ee, isteyene de bol bol verebiliriz.
Ben dedim ki bizde var, ne kadar istiyorsan veririz yani.
Yok tabii.
Yeter ki alıcı ol.
Market, marketten on on beşe alırsam otuza satarım Murat Bey diye.
Ya soğan dediğin saksıda da yetişiyor balkona. Saksıya da eksen yetişiyor. Ama bir tok aracı çok büyük bir emek ve zahmet üretiyor. Şimdi biz tokla soğanı aynı kefeye koyamayız karşılıklı. Bir yanda TOGG'u üreten bir zihniyet var. Bir yanda soğandan medet uman bir muhalefet var. Soğanın fiyatından vatandaşımız belki etkilenmiş olabilir ama kardeşim üretiyoruz, geliyor. Geçtiğimiz yıl iki yüz liralara, iki yüz yirmi beş liralara kadar çıkan ayçiçek yağı e bugün yüz otuz beş lira marketlerde. Hadi buyurun şimdi ne oldu? Neden düştü?
Bu arada bir
Neden o gün insanları paniklendirdiniz? Vay, bütün hayatımız ayçiçek yağı olmuştu.
tam da tam da zamanı bir izleyicimiz diyor ki Bakan Bey'e enflasyon tahminini sorun, kayıt, kaydınızda bulunsun diyor. Ee, bir taraftan da siz geçen yılla bu yılın kıyaslamasını yapıyorsunuz. Ayçiçek yağı bu işin e, propaganda ise şeydi yani propaganda malzemesiydi.
Geçen sene propagandasıydı. Bu sene fiyatları ortada.
Fiyatlar düştü diyorsunuz.
Şimdi şöyle tabii Türkiye bana göre bir ekonomik kriz değil, bir hayat pahalılığı yaşadı.
Evet.
iki bin yirmi birin Kasım ayından sonra e, özellikle pandemi süreciyle beraber artan e, tedarik zincirinin kırılması, üretimlerin düşmesi. Düşünün ya, bir pandemi süreci yaşadık Türkiye. Dünyada iki yıl millet evinden çıkamadı, ülkesinden çıkamadı. İşte İngiltere'ye gidemedi, Almanya'ya gidip Çin hepten kapandı. Bütün tedarik zinciri kırıldı. O süreçte bütün dünyadaki emtia fiyatlarında ciddi bir artış olmuştu. O artışla beraber de e, şu anda o süreci yaşadık. Türkiye bir hayat pahalılığı yaşadı ve doların da Türkiye'de artmasıyla beraber biz o hayat pahalılığını iki misli yaşadık.
Evet.
Ama Türkiye'de bir kriz olmadı. Bakın o süreçte dahi doların on sekiz bin beş yüze çıkması, daha sonra on sekiz buçuktan on ikiye kadar düşmesi, devam eden süreçte düzenli olarak artış olması sırasında dahi biz hiçbir zaman bir ekonomik kriz yaşamadık. O süreçte dahi herkes yatırım yapmak istiyordu. Vatandaşımız kredi alıp yeni makineler alıp iş gücünü geliştirmek istiyordu. İhracatımız iki bin yirmi ikinin her ayında geçtiğimiz yıla üstünde rakamlarla beraber ihracat artışları yaptık. Yani orada her ayımız yeni bir rekordu. iki yüz elli altı milyar dolara çıkan bir ihracatımız oldu. Bu rakam iki bin yirmi birin Mayıs ayında yüz altmış beş milyar dolardı yıllıklandırılmış.
Ama orada tutamadık sanırım.